Merhaba arkadaşlar, Fahriye'nin Lezzetli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır bir börek yapacağız. Sodalı börek. Bize gerekli olan malzeme iki yufka, iki yüz gram beyaz peynir ve sosu içinde malzemelerim burada. Şimdi onları size göstereceğim. Bir şişe soda, bir su bardağı yağ, iki kaşık sirke çıtır çıtır olması için ve bir yumurtanın akını içine, sarısını da üzerine süreceğiz. Malzememiz bu kadar arkadaşlar. Sıvı malzemelerimizi iyice karıştıralım. Evet arkadaşlar, birinci yufkamızı serelim. Şimdi sosumuzdan üzerine biraz gezdiriyoruz. Fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürelim. Denemenizi arzu ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çıtır çıtır bir börek oluyor. Çok güzel ve lezzetli. Her zaman yapıyorum bunu. Şimdi ikinci yufkamı üzerine seriyorum. Benim burada iki yüz gram beyaz peynirim vardı. Bir çatal yardımıyla ezelim. Ben sade peynirle yapacağım. Dilerseniz içine maydanoz da koyabilirsiniz. Patatesli de yapabilirsiniz. Yufkamızı sekiz eşit bölelim. Şimdi beyaz peynirimizi koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, peynirimizi koymadan önce sosumu sürmeyi unuttum. Fırça yardımıyla her tarafını eşit şekilde sosundan sürelim. Şimdi böreğimizi saralım. Bütün peynirlerini koydum. İki taraftan katlayıp şu şekilde saralım. Evet arkadaşlar, yumurtamın içine bir yemek kaşığı zeytinyağı koydum ve iyice çırpıyorum. Böreklerimin üzerine sürüyorum. Evet arkadaşlar, bütün böreklerime yumurtamı sürdüm. Üzerine susam dökerek yüz seksen dereceli fırına atıyoruz. Deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, böreklerim çıktı. Şimdi servis tabağına alıyorum. Böreğimiz hazır arkadaşlar. Asla iki tane yufka yetmez. Ben beş yufkadan yaptım. Dilerseniz siz çoğaltıp azaltabilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum.